Wow! İşte beyler, Antalya'dayız, gördünüz mü? Şu anda sizi nereye getirdim? Kızların teklif ettiği bara getirdim. Burada kızların reddetme olasılığı %0.
Ulan tabii sıfır olur oğlum. Ortalıkta kız yok.
Daha mekan açılmadı oğlum. Ben de biz damsız giriyoruz diye kapıdaki adama para yedirmek zorunda kaldım. Bizi de mal kabulden aldı içeri.
İsabet olmuş. Bütün kış biriktirdiğimiz parayı getirdik, bu yaz tatiline yatırdık. Yani benim aldığım tek teklif Bahadır'ın sırtıma yoğurt sürer misin teklifi ya?
Ya kanka onu bile düzgün yapamadı ki adam ya. Yoğurt sür dedim, herif gitmiş meyveli yoğurt sürmüş moruk bana. Yapış yapış oldum. Milletin burnuna buram buram çilek kokuyorum ya.
Halbuki var ya, normal yoğurdu sürseydim bu hıyara mis gibi cacık olurdu. <laughs>
Za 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 ne olur. <laughs> Abi mekan açıldı. Kızlar akacak şimdi. Ama çok belli etmeyin, istemiyormuş gibi. Cool yapın, cool yapın.
Cool, cool.
Bu nasıl yapılıyor ya?
Yere bak, yarım bak. Yere bak, yarım bak. Aa, süper ya. <laughs> Çok iyiymiş ya.
Aa, sen uzak dur.
Ne yaptın? Ne? Biz tam mıyız? Bizim ekip tamam mı?
Say.
Bu ne lan? Ulan kapanın elinde kaldı kızlar ya. Kel bile götürdü lan.
Ya beyler, Tanrım yürü ya kulum dedi. Şu gelenlere bir bakar mısınız şu anda?
Kul yap, kul yap.
Oğlum ne kulu lan?
Bunlar sarışın marışın herhalde ya. Sarışın turist murist olmasın bunlar.
Ha?
İngilizcesi olan var mı? Fazla İngilizcesi olan var mı?
Ben varım.
Hadi ya.
Ben de İngilizce kral. İngiltere kraliçesi görse tövbe eder oğlum, öyle bir İngilizce var.
Saldır. Saldır çita.
Hadi.
What?
Ne?
Disco, disco.
Ne?
What your, evet.
If you want to go to the party and the disco, you have to call my mother and the daughter the refrigerator because of the bus station, they can't go. And if you want to go on their sandals, you have to go on the put your ass and I go go. But shut the fuck up here.
Fakat dedi, fakat dedi. Sonra ne dedi lan?
Hasta olmuşlar oğlum. Yanıyorlar, yanıyorlar. Şu kısa saçlı olan var ya, bana vurulmuş.
Hayır, sana vurulmuş değil. Sana fena vururmuş. Hadi şimdi bunu çevir.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim, yeter. Şimdi bizim bir şeyimiz var, gerçekçi oynuyoruz her zaman. En arkadan duyulması lazım. Tiyatro böyle bir şey değil mi?
Öne gelsenize arkadakiler.
<laughs>
Buyurun.
Buyurun.
Tamam.
Abi, kızlar bize bayılmış. Seninle konuşmak istiyor, bayılmış sana. Oğlum sen de bir tadını al. Bana bayılmış. Neyse.
Sana bayılmadı, vuruldu.
Ha vurulmuş. Ha.
Buyurun.
Ya abi kızlar fena hasta olmuşlar ya. Özellikle şu eli ağır olan var ya. Bana resmen vurulmuş, vurulmuş.
Hayır, sana vurulmuş değil. Sana vururmuş. Hadi şimdi bir de bunu çevir.
Aman kızım sinirlendiğine değmez, yürü gidelim. Saf ya, gel bakayım.
Aa vallahi olmadı. Vallahi olmadı. Ne?
Tamam.
Buraya doğru.
Madem olmadı tamam.
Bir daha mı?
Sen de vur. Sonra onu kendine getirmek için de sen ona vur.
Sonra da o kendine vursun, kendine gelmek için.
Hadi buyurun. Hadi buyurun. Arkadaşlarımız daha fazla bekletmeyelim.
Kızlar hasta. Ya kızlar hasta olmuş. Ya yemin ediyorum var ya, özellikle şu kısa saçlı olan bana resmen vurulmuş.
Hayır, sana vurulmuş değil. Sana resmen vururmuş.
Oo!
Hadi şimdi bunu çevir bakalım.
Ay kızım sinirlendiğine değmez, yürü gidelim ya.
Oh! Hiç kendimde değilim.
Kanka, kendine gel. Kendine gel, kızlar vurulmuş.
Oğlum bir daha yapacağım. Vur gitsin işte artık. Ne yapayım? Sat anasını.
Kendine gel İbrahim.
Ama olmuyor bak. Hadi. Vur bitsin şu iş hadi.
Değişe değişe.
Ne oluyor lan?
Kendine gel.
Ha, vurayım.
Kendine gel İbrahim.
Nasıl? Güzel miydi?
Kendine geldin mi kardeşim?
Hayır.
Hadi hadi.
Hadi.
İşte bu ya. Ben Antalya...
Hadi be.
Ama bu ne artık?
Hadi ama girin artık.
Her yaz Antalya'da 4 tokadımı yemeden kendime gelemiyorum.
Yeter be! Tokat manyağı olduk şurada. Hadi gidelim İstanbul'a abicim ya.
Durun dostlar! Tokatlılar durun! Berbere verdiğimiz paraya bir acıyın dostlar. Daha köpük dansçılarını görmediniz oğlum.
Köpük dansçısı mı dedin sen?
Bu kafesler niye burada abi? Bu kafesler niye burada? Birazdan köpük dansçıları gelecek. Köpükler yağacak ve kızlar dans edecek kafesler içinde oğlum.
Oha! Oha, köpük dansçısı mı? İbrahim, bak bunlar beyaz eşya kutusunun içinden çıkan köpük olmasın.
Sabun köpüğü, beyaz sabun köpüğü.
Of, ben fena halde yükseldim ya. 18'den 25 oldum lan bir anda.
İşte hormonlar yerine geldi. Aferin, umudumuzu yitirmek yok. Gel buraya. This is Antalya.
Ulan ben bıyığını kesse bile köpükler içinde bir kadına dayanamam.
O çeneni sokarım içine.
Oğlum İbrahim, son anda toparladın lan bütün her şeyi. Bak şimdi kızlar gelince hemen fotoğraf çekiliyoruz. Tamam mı? Hemen face'e atıyoruz. Altına da kızları kafesledik yazıyoruz.
Yalnız beyler bir şey söyleyeceğim. Eğer böyle kısa, minyon, esmer varsa benim bak söylüyorum.
Nikah basıp Tamam hadi bakalım.
evimin dansçısı yapacağım onu. Abi geliyorlar. Geliyorlar. Abi geliyorlar. Çılgın Kafes Show başlıyor. Hazır mısınız? 3, 2, 1.
Gözünü kapat. Sürpriz olsun.
Haydi bebeğim. Bir sevdin eller aldı, kader beni gıdıkladı. O gün bugündür saf her yanım, düz duvara tırmanıyorum. Gitme dedim dinlemedi, öptüm şekerim bay bay dedi. O gün bugündür saf her yanım, düz duvara tırmanıyorum. Yandım su getirin ha dostlar, olmaz bu gece de sabahlar. Millet eşine balayına gidiyor, bize yine kaldı düz duvar. Yandım su getirin ha dostlar, olmaz bu gece de sabahlar. Millet eşine balayına gidiyor, bize yine kaldı düz duvar. Yıkıl! Haydi bibili, al kucağa bakın. Getir, içemiyorum, geri götür. Tut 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 tut. Haydi bibili. Çektin bıraktın.
Çektin bıraktın, aldın sattın, hadi benim abi.
Ayağın alıyorsa gel oyna. Hacı dayı gel.
Bir kız sevdim, eller aldı, kader beni gıdıkladı. O gün bugündür saf her yanım, düz duvara tırmanırım. Gitme dedim, dinlemedi, öptüm şekerim bay bay dedi. O gün bugündür saf her yanım, düz duvara tırmanırım. Yandım su getirin ha dostlar, olmaz bu gecede sabahlar. Millet eşiyle balayına gidiyor, bize yine kaldı düz duvar. Yandım su getirin ha dostlar, olmaz bu gecede sabahlar. Millet eşiyle balayına gidiyor, bize yine kaldı düz duvar.
Ulan ben bıyıklı kadına bile razıydım. Bunlar bildiğin pala çıktı lan.
Kardeşim sen esmer minyon diyordun değil mi? Bak hani benim tek taşım der gibi sana bakıyorum.
Abi bir dakika, ne sahası ne tek taşı ya. Tipe bak abi, bu resmen tek kaş.
Sen hiç aynaya bakmıyor musun lan bidon? Adam estetik bilimine tepki olarak doğmuş. Bize laf söylüyor lan. Senin suratında köçek yaparım koçum.
Ya dur! Şevket abi beni de oynatıyorsun ya. Bir sakin dur ya. Elini şöyle bulama.
Yine kendimizi beğendiremedik Bilal kardeş. Hayır, bizi beğenmeyenler de Darıca Hayvanat Bahçesi'nin kadrolu maymunları. Bıktım, yemin ediyorum bıktım kardeş.
Ya sen mi kendine gel artık? Bir kendine gel ya. Ne konuştuk? Önce kitleyi anlayacağız. Kardeş, bizi niye beğenmediniz? Hayırdır, beklentinizi mi karşılayamadık? Bir hatamız olduysa çaldırın, kapatın, biz size döneriz.
Abi sizin doğumunuz hatalı ya. Ulan resmen kurada Göteborg'la eşleşeceğim derken Barcelona çekmiş gibiyim buraya.
Lan ürkek manda yavrusu. Sizin evde hiç ayna yok mu lan? Sen bu tiple çok beklersin. Göte vurgu.
Ya abi biz böyle kafes mafes deyince mini etekli falan kız beklemiştik ya.
Çare yok. Halk bizden bunu istiyor.
3, 4, kaldır abi.
Abi kapat, kapat, kapat. Ne yapıyorsun? Ergenliğimi elimden aldın. Kapat ya.
Libido mete kemiğe büründü. Şuradan koşarak uzaklaştı şu an ya. Bıyık ve etekli abi mi olur ya? Benim çantama dozerle girdiniz abi ya.
Lan etekli mel gibisin. Freedom, freedom diye coşarken iyiydi. Ne oldu şimdi lan?
Abi sen kendini Mel Gibson'la mı kıyaslıyorsun ya? Kusura bakma da sen biraz mal gibisin. <laughs>
Lan! Seni var ya bu eteğin püskülleriyle boğarım lan.
Bir kendine gel ya. Şevket abi ne konuştuk? Biz bu yola çıktığımızda koçeyi millete öğreteceğiz dedik. Anladın mı? Hadi.
Ya
Kızartma o balkabağı yanaklarını.
Pardon, pardon. Siz ne öğretiyorsunuz ya? Etek giyip kıvıran adamlarsınız siz ya işte.
Bilal, kardeş ilk 3 ay ana sütü şart. Koçum, bunlar belli bir kültürün sonucunda ortaya çıkıyor, anladın mı? Mesela şimdi göstereceğim hareket, düğün evinde uyuyanların üstüne basmamak için. Anladın mı?
Yani.
Güzel hareket yaptın abi. Bu da çeşme başında kızla kesişirken ha, babası oradan çıktığında çaktırmadan kaçma hareketidir.
Bu da samanlıkta buluşalım mı dansı?
Bak bu da koyunları otlatmaya götürüyorum. Sen de yer misin?
Ve son olarak bu da ortak danaya girelim mi dansı?
Ya abi sizin bir hareket daha vardı. Böyle zıplayıp kucağa atlama. O nereden geliyor acaba? Za za za. Baba baba. Az dilli de değiller hani. İyi çaktım onu. Ne oldu? Köçek, kek gibi kaldın. Ne haber?
Lan! Bırak Şevket abi! Ulan kitlelerin bizi tanıdığı harekete siz laf mı yaptınız lan? Bırak şunları pembeleşinceye kadar döveyim.
Bilal! Bilal!
Ah!
Buraya gel kardeş. Tamam, sakin ol. Bırak şunları kafana takma. Hadi gidelim artık buradan.
Evet abi gerçekten gidin siz ya. Gidin abi, böyle bıyıklı etekli abi mi olur Allah aşkına ya? Resmen ergenlik bitmiyor bunların yüzünden ya.
Tokadı yersin ha. Az yedin bu akşam bir tane de benden yersin ha.
Abi yemin ediyorum sendeki özgüvenim var ya, yarısı bende olsa atomu parçalarım. <laughs> Yani şu tipinle, şu kılığınla, şu eteğinle bizi sallıyorsun ya, bravo yani.
Lan tipler sizin gibi poşet çay olunca bize de sallamak düşüyor koçum.
Abi sen ne yaptın ya?
Abi tamam. Biraz tipsiz, biraz sivilceli, biraz şişman, biraz salak olabiliriz. Ama ne aması lan? Oğlum bu tiplerle bize kız değil karga bile bakmaz lan.
Aferin lan. Bak IQ çift tanelere ulaşmaya başladı Şevket abi. Uyandı Bibi. Lan oğlum bu tiple, bu hareketlerle, öyle ona buna özenmekle, yabancı kültürle olmaz bu iş. Azıcık tipinize bakın lan.
Ya dinime küfreden Müslüman olsa... Bu ne ya? Sizin çok mu şansınız var sanki bu kılıkla?
Şevket!
Bilal.
Aşkım hadi gidiyor muyuz?
Aşkım mı?
Ponçiğim hazır mısınız?
Ponçiğim mi? Ateistler bunu da açıklayın lan!
Ya ne sandınız? Kızlar özgüvenli, kıvrak ve bizim gibi sanatçı rolü erkeklerden hoşlanıyor koçum.
Koçek kültüründe bu vardır aslanım.
Abimsin. Abi, abi bizi PAF takımınız yapın ya. Altyapınız olalım sizin ne olur.
Aşkım bu arada bütün kızların gözü sizin üstünüzde. Bayılıyorlar size.
Ay evet, hatta arkadaşlarım sordular başka köçek arkadaşlarınız da var mı diye.
Köpeğiniz olayım abi. Abi köpeğiniz olayım, bize de öğretin köçeği abim ne olur abi.
Lan adamlar çalışmıyorum deyip 100 alan öğrenci çıktı lan. Abi emrinizdeyiz.
Vallahi öldü ölelim. Köçek reis.
Usta ver eteğini öpeyim.
Ne diyorsun Bilal kardeş?
Ya köpeğimiz olacağına koçeğimiz olsunlar ya. Kalkın bibilim. Çeşme başında kızın babası kesiyor. Hadi bakayım. La bebeler hadi la. Çevirme oradan kalkmasın onlar. Çevirme. Hadi la. Abi Allah. Haydi bebeler. Bir kız sevdim eller aldı, kader beni gıdıkladı. O gün bugündür sap her yanım, düz duvara tırmanırım. Gitme dedim dinlemedi, öptüm şeker.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.